Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft'ta mod tanıtımının üçüncü bölümünde olmamız lazım. Ee, onda e, şey demiştim, böyle toolbox'ı çekeceğim, öyle bir şey demiştim. Karar değiştirdim arkadaşlar. A T V modunu indirici, inceleyeceğiz. Gerekli olan her şeyi aldım. Bu da zaten elmas fırın. Şöyle görünüşüne falan bakmayın. Şunları at şuraya. Evet arkadaşlar. İlk önce e, biz baştan şunu koy. Şunları da koy. Şöyle. Bu ola dursun. Evet arkadaşlar. Şuna baktığımızda şurada e, handlebars var. Bunlar için böyle bir şey yapmamız gerekiyor. E, dört demir ile, evet, mod çakışması olmuş. Bu neyin modu ya? Şunları al. Var ya arkadaşlar, mod çakışması çok çakışması olduğunu bilmiyordum. O büyük ihtimalle şu Malicious Doors'un mod olması lazım. Evet. Sorun değil arkadaşlar. Siz şeyi Creative'den alırsınız dört demir bırakıp yani onları böyle koyunca onlardan geliyor yani, haberiniz olsun. Şuradan bu geliyor. Ee, sonra arkadaşlar e, gördüğünüz gibi şu e, Tier bir A T V Engine var. Şöyle girelim. Burada şu iki piston lazım. Pistonun yapımında aa, piston için kızıltaş alalım hemen. Şöyle yazalım. Tamam. Şimdi e, hatırl-, hatırlıyorsam yani şöyle şuralara ortaya şey yok, tam tersi. Yanlış mı hatırlıyorum? Pardon.
Böyle miydi? Evet. Ters hatırlıyorum şu an arkadaşlar. De bundan bir tane daha lazım. Şöyle. Evet. Bunları işte arkadaşlar buralara koyuyoruz. Ve nasıldı? Heh. Ortasında yok. Alıyoruz bunu da. Sonra arkadaşlar işte yanında şu A T V seat. Bunun için bunlar lazım. Bunun için bu. Bunun için de bu. Şimdi biz bunları onun için ısıtıyorduk. Alalım bunları. Şunları birleştirince arkadaşlar şöyle yapalım hatta. Bunları birleştirince bunlar oluyor. Bunları da böyle yan yana. Bile hatta hepsini birleştirmeyelim, ne olur ne olmaz. Şunları alalım. Bunlar böyle. Altına da demirler. Ve bunu da aldık. Şöyle pardon. Bu tamam. A T V bu böyle arkadaşlar. O şey rahatlıkla yapabilirsiniz bunu. Bir tek tekerlekleri kalıyor. Tekerlekler için teker ve bu. Bu böyle yapılıyor. Bu yapılış kolay. Ee, şu tekerler ise etrafa bunlar ve bir adet demir gerekmiyormuş. Kaç tekerlek lazım? dört. Bize bunlar yeter mi? Yetmeyecek. Şöyle hemen hemen şuradan yazalım. Kum taşı diye biraz daha koyalım işte. O ola dursun. Biz de arkadaşlar şöyle şunları alacağız. Şu ne? Iron nugget'mış. Neyse. İki tane aldık. Sonra bir tanesini yapalım tekerleğin. Şöyle bir tekerlek oldu. Diğeri için yetmiyor. Sonra alalım biz. Şöyle. Al şunları. Bunları da birleştir. Al. Ne kadar oldu güzel. Evet. Şöyle nerede? Pardon. Evet. Şunu buraya. Bunu buraya. Bunu da buraya. Bir tane tekerleği aldık. Şimdi öbürü için bekleyeceğiz.
Al şunu da. Şöyle. Dört tane. Ay şunu al. Koy. Al. Koy. Altı oldu. Buralar sıkıcı olabilir arkadaşlar. Ama isterseniz şöyle. Yemedi. Neyse. Al şunları. Aynı şekilde. Evet. Şimdi bir diğerini de yapalım. Bir diğerini de. Evet. Bu arada öğrenmiş olduk ki ee, arkadaşlar bir dakika düşünüyorum şu an. yirmi dokuz tane demir kullanılıyor A T V yapımında. Şunları da alalım. Yetmez, yetmeyecek. Ya yuh ya. Harbi yuh diyorum da başka bir şey de demiyorum. Şu da biraz daha hızlı. Son tekerlek için. Bu arada arkadaşlar biz de elmas ve altın alalım. Şunlar. Şu bir tane ya, tamam yetiyor artık. Şunları al. Bunları da al. Tamam. Evet, böyle yapıp bu demire koyduğumuzda aldık. Şöyle. Ben bunların yapılış şeyli yerlerini ezberlediğim için birini buraya, birini buraya, buraya arkaya bunu koyuyoruz. Öne bu. Bunu buraya, bunu da buraya koyuyoruz ve A T V'mizi alıyoruz. Arkadaşlar bunun yerine şöyle size göstereyim. Tabii hepsini koy şunların. Şş, pardon.
Ya. Şöyle. Bunları da koy. Şunu da, şunu da dört tane alacağım. Toplayalım. Evet. Diyelim arkadaşlar. Böyle de olur. Değer elmasını yapacaksınız. Şunun yerine, şunun yerine arkadaşlar elması takacaksınız. O da değilse nerede? Bunu yani. Ay. Tamam. Bunu yani. Şöyle. Bunlar. Neyse arkadaşlar, e, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla gelmişsinizdir. Videoyu ben ve Saltık Musları kanalıma videolarımdan olabilirsiniz.